Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oyununda karakterler, e, yeni karakterleri inceleyeceğiz. Yeni karakterler geldiği söyleniyor. Uzun zamandır oynamadığım için hangi karakterler geldiğini bilmiyorum. Şu an savaşçılara girelim. Savaşçılar arasından yeni karakteri bulalım bakalım. Krogale, Surge. Surge evet. Bu karakter yeni. Surge parti manyağı, eğlence kaynağı diyor. Surge düşmanlarına isabet ettiğinde dağılan bir enerji içeceği atıyor. Süper özelliği istatistiklerini üç aşamada yükseltiyor ve harika vücut parçaları ekliyor diyor. Saldırı gücü full, savunma üç, özellik bir. Süper gücü parti numaraları diyor. Parti numaraları. Eğitim mağarasına gidip Surge'nin özelliklerini denemeye başlayalım. Dene. Surge diye okunuyormuş. Surge. Ben Surge diyorum. Bakalım Surge'nin özellikleri nasılmış. Surge'ye ilk önce bunlarla başlayalım. Güzel bir şeye benziyor gibi ama ilk önce şu karakterlere bir bakalım. Şu karakterleri biraz öldürelim. Süper gücümüzü ordunun içinde kullanalım. bin yüz yirmi, bin yüz yirmi daha. Bir kere daha vurursa seksen kaldı. Yani dört, dört atışta anca kurtarıyor. Şunun yanında mı deneyelim? Hiçbir işe yaramadı sanki. Ordunun yanına gidelim. Ordunun yanında deneyelim. Süper gücü başlatalım. Bir daha başlatalım.
Pek bir fazla güzel gelmedi bana ama kalabalığın içinde işe yarıyor. Kalabalık içinde güzel bir şeyler ortaya çıkıyor ama tekken şu silahlının yanına gidelim mesela. Silahlı gördüğünüz gibi beni vurmak üzere. İki mermi daha atarsa Surge'ün fazla bir kalitesini göremedim şu anda. Surge'ü Surge'ün özellikleri pek fazla hoşuma gitmedi. Siz seviyorsanız bilemiyorum ama benim hoşuma gitmedi. Farklı bir yeni karakter var mı onu kontrol edelim. Benim şu an gördüğüm sadece Surge. Diğer karakterlerin arasına dalalım bakalım yeni var mıymış. Brock vardı zaten. Dynamite vardı. Mortis vardı. Crow, Gale, Sandy. Sandy, Gale'yi deneyelim. Gale vardı gerçi ama.
I just work for Mister P.
Gale'ye yorulmak nedir bilmeyen çalışkan bir tamirci üfleme makinesiyle düşmanlarına geniş menzilli kar ve rüzgar atışı yapar. Süper saldırılmasıyla da devasa bir kar fırtınası çıkarıp düşmanlarını geri iter. Hatırladım bunu. Bu vardı daha önce. Saldırı gücü iki, savunma iki, özellik full. Full değil pardon. Full mu? Öyle görünüyor. Full. Süper özelliği Gale fırtınası. Deneme eğitim mağara-, mağarasına gidelim. Eğitim mağaramızda denemeyi başlayalım.
Slow and steady wins the race.
Süper özelliğini şu arkadaşın yanında deneyik.
Old Gale's gonna make it snow.
Tekrar doldurup şuradaki takımın or-, önüne gidelim. Takımda yapalım. Daha önce sanki bunda bu oynamıştım ben. Hepsini hizaya dizdim.
Old Gale's gonna make it snow.
Hizaya gelelim bakayım. Asker hazır ol. Aferin, sen de geç buraya. Ey yavrum benim. Efendi olun.
Old Gale's gonna make it snow.
Hepsini dizdim sıraya. Sen de geç buraya. Sen de geldin buraya. Geç bakayım yerine. Bir daha olmasın. Şimdi hepsi gidecek buradan.
Hold on to your hats.
Kalmadı kimse. Öbürleri gelmeden şunu da vurayım, hop. Hadi gelin bakayım. Hoppa, hepsi birden geldi. Şimdi dizeceğim onları. Dışarı atayım ya da şöyle. Şuradan aşağıya atayım.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Haydi siz de çıkın bakayım. Hoppa, dışarı attım hepsini. Sizi de atalım şöyle.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Haydi dışarı çık dışarı. Kimsenin canı yanmasını istemiyorum. Aferin.
Hold on to your hats.
Robotun yanına atacağım, bakalım ateş edecek mi onlara? Kendi arkadaşlarım. Ne oldu, niye ateş etmiyorsun, ona da etsene.
Jeez Louise.
Bak beni görünce hemen ediyorsun. Terbiyesiz.
Hold on to your hats.
Seni öldüreceğim. Aferin bana.
Mister P is gonna be so happy. Hold on to your hats. I might be slow, but I can sure make it snow. You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Hold on to your hats.
Yeni bir karakterin testini yapalım. Buradan çıkalım. Yeni karakterlerin denemesini yapalım. Yeni karakterlerimiz arasından kimi seçelim? Bibi, Mortis, Tara, mister P, Mix, Jenny, Sprout, Spike, Crow, Leon, Sandy, Gale. Surge denedik. Crow. Crow'u yapalım bir de. Crow. Crow düşmanlarına üç ayrı zehirli hançer fırlatır. Süper saldırısıyla ise sıçrar ve sıçramanın hem öncesinde hem de sonrasında etrafa hançer fırlatır diyor. Saldırı gücü full, savunma bir, özellik üç. Süper gücü Pike. Deneme mağarasına, eğitim mağaramıza girdik. Eğitim mağarasında ilk önce süper gücümüzü deneyelim. Ateş etmesem bile onların gücü gidiyor. Zehirlendiler çünkü. Şunun yanına atlayayım biraz. Süper güç. Vurma lan, vurma. Eyvah eyvah. Öldürdü beni. Süper güç işe yaramadı. Tekrar gideceğim onun yanına. İntikam alacağım.
Hey, watch out!
Aha, şimdi gitti.
Talk is cheap.
seksen seksen gidiyor. seksen seksen. Süper gücü zıplayınca her yere diken atıyor, değil mi? Hepsini zehirledim. Hem zıplayınca hem de düşünce atıyor. Güzel.
I'm the boss of bosses.
Hepsini yok etti, güzel. Kimse kalmadı. Tekrar geri geldiler. Süper gücümüzü dolduralım. Şunlara bir gününü gösterelim tekrar. Zıpla. Düş. Zıpla. Düş. Şuraya zıplayalım. Bir daha zıpla, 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 zıpla. Hop, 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 hop. Gayet güzel bir karakterimiz.
Talk is cheap.
Bu hala ateş ediyor burada. Seni vurayım, oyunu bitirelim. Ya da sen beni vur. Hangimiz birbirimizi vurursak. Oo. Çok çabuk öldürdü.
Don't mess with my posse.
Çıkış yapalım.
Don't mess with my crew.
Arkadaşlar, deneme oyunumuz bu kadardı. Testlerimizi yaptık. Yeni karakteri denedik. Yeni karakterimiz hayırlı olsun. Ben pek varsa yorumlara yazsın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olun. Destekleriniz önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben uyumaya gider uyurum. Goodbye.